Evet, Kasım ayı harcamalarımıza bakarsak kredi kartları üç adet. Ek harcamalar oldu bu ay. Faturalar değişmiyor. Yol ücreti sabit. Toplam harcama on beş bin altı yüz kırk yedi. Hedefe ulaştık arkadaşlar. Evet. Bakın bir, iki, üç ay sonra hedefe ulaşacak demiştik. Ulaştık. Ee, kazanç değişmiyor yine. üç aşağı beş yukarı kazanç aynı. Yatırıma ayırabileceğimiz tutar yine yüzde altmış altının üstünde. Hedef yüzde altmış altı idi. Yatırıma ayırdığımız tutar yüzde altmış altı, otuz dört bin, otuz beş bin T L gibi bir tutar oluyor. Yatırıma ayırdığımız tutar arkadaşlar. Şimdi, e, önümüzdeki ay ne olacak? Yani dördüncü ay ne olacak? Onları konuşalım. E, bakın üç aydır hedefler tutuyor. Paramızın yüzde yetmiş altısı, altmış sekizi, altmış dokuzu, yüzde altmış dokuzu yatırıma gitmiş. Bu iyi bir şey arkadaşlar. Önümüzdeki ay ne olacak? Onları da konuşalım. Daha kiracıya dava açıyoruz. Avukat ücreti on bin yedi yüz, on bin yedi yüz T L ek masrafı olacak. Ee, bir tane toprak delme aparatı aldım. üç taksit. Her ay bin lira gibi bir şey. Bir de buzdolabı satın aldım. dokuz taksit her ay bin sekiz yüz lira gibi bir şey ödeyeceğiz arkadaşlar. dokuz taksit. Ay ay bunlar girecek artık. Ee, bu bir tek bir, ke-, bir kereliğine bir masraf. Diğerleri biri dokuz ay, biri üç ay. Bunların sisteme girmesi bizim harcama sistemimizi çok değiştirmez arkadaşlar. Yine bir şekilde kendimizi düzeltiriz. Bu sistem artık bu şekilde yürüyor. Bu sistemi artık ayağa kaldırdık. Yatırımlarımızı bu şekilde, e, koordine edebiliyoruz. Bu bizim hedeflediğimiz yüzde altmış altı oranını yakaladık. Herkese iyi günler.